Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan eski ambiyansımıza geri döndük. Bugün ne mi yapıyoruz? Bugün ben sizin anılarınızı okuyorum. Evet. Hatırlarsanız ki yaklaşık bir hafta öncesinden size bir topluluk göndermiştim ve orada NGL uzantısı yer alıyordu. O uzantıdan sizin anılarınızı yazmanızı, o uzantıda sizin anılarınızı yazmanızı istemiştim. Siz de sağ olsun yazdınız. O zaman çok uzatmadan anılarınızı okumaya geçelim. Evet, ilk anımız. Çok küçükken kuzenlerimle balkonun aşağısından geçenlere saksıdaki topraklardan fırlatıyorduk ve bir amca sinirlenip yukarı çıkmıştı. Babaannemlerin evindeydik. Babaannem de bunu duyunca bizi terlikle kovalamıştı. Yani daha ilk anıdan böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Bir tık klasik oldu sanki. Çünkü benim de başıma böyle bir olay gelmişti. Yani sonu benzer değil. İnşallah babaannenden terliği yememişsindir ama. Ben de mesela babaannemlerin evine giderken ben bunu genellikle tek yapardım. Çünkü babaannemlerin evine gittiğimizde kuzenlerim falan pek denk gelmiyorduk açıkçası. Yani hepimizin gittiği toplu bir gün vardı ama gün de yani balkona geçip saksıdaki topraklardan fırlatmıyorduk. Başka başka daha böyle vaktimizi değerli hissettirecek şeyler yapıyorduk. Mesela şu anda gözüm yeşerecek ama sandalye kapmaca özellikle favori best oyunumuzdu. Ama ben de mesela tek annem işte nerede otururdu, ben böyle gizlice. Dedem böyle eve kilo kilo patates ve soğan alırdı. Ve bu patates ve soğanları da mutfakta koyacak yer yoktu. Çünkü bayağı bildiğiniz hani torba torba kilo kilo bildiğiniz patates soğan alıyor. Biz de bunun için ayrı bir dolap yaptırmıştık ve patates soğanları ekstra bir de sarımsakları balkondaki bir dolapta saklıyorduk. Sonra bu soğanın biliyorsunuz böyle hiç uğraş gerektirmeden soyulan bir kabuğu var. O kabukları ben alıyordum, böyle çekmeceye düşmüş oluyordu genelde. Soğan çekmecesini açıp o kabukları alıyordum. Aşağı atıyordum böyle parçalayıp böyle. Amcaların, teyzelerin kafasına geldiğinde de yukarı bakıyorlardı. Ben direkt saklanıyordum yani. Tek değişen şey ben soğan kabukları fırlatıyordum. Bu arkadaşımız, bu takipçim de saksıdaki toprakları fırlatıyormuş. Güzel.
Bir diğer anımıza geçelim. Elmaya alerjim var fakat babam bir ara bunu unutup karışık meyveli değişik bir şey almıştı. Değişik bir şey dediğin ne? Bana da tadına bakmam için getirdi. Ben de içtiğimde direkt kulağım, içtiğimde diyor, demek ki içilecek bir şey. İçtiğimde direkt kulağım uğuldamaya başladı ve boğazım kaşınıyordu. Vücudumun bazı yerlerinde de şişlikler olunca o geceyi hastanede geçirmiştim. Wow. Demek ki o içtiği şeyde elma varmış.
Ya.
Bu anıyı şu an burada yazdığına göre ölmemişsin.
Allah Allah Allah.
Ona çok sevindim. Çok da durmayacağım. Geçelim. Sıradaki anımız. Bir gün yürüyorum. Bir tane adam Beril diye bağırdı. Melih Ege.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Şimdi sıradaki anımıza geliyoruz. Kitaplı bir şey. Bir keresinde kitap okurken Kiss sahnesine gelmiştim. Kiss sahnesine gelmiştim ve tam o sırada kardeşim odama girip ne oluyorsun, okuyorsun diye sordu ve yazanları gördüğünde hemen gidip annemlere haber vermişti. Ben de kitap okuyorum açıkçası ve benim de bazen kiss sahnelerim oluyor. Yani önemli olan bu sahneyi koruyup kollamak, önemli olan bu sahneyi okurken namusunu bozmamak. Tamam, daha fazla abartmayayım. Mesela benim kardeşimin de bu sahneleri okurken odama geldiği oluyor. Ben diyorum ki ne var? Gitsene. Hani şu anda bu odaya girme amacın ne, sebebin ne? Görmüyor musun? Kültürlenmeye çalışıyorum gibi söylemlerde bulunuyorum. Ama siz yine de kardeşinizi birazcık daha serbest bırakın, zorbalamayın. Neyse, fazla bir yorum yapmıyorum. İlkokulda derece yaptım ve müdür beni ve diğer derece yapan öğrencileri yemeğe götürdü. Herkesin öğretmeni istediğiniz şeyi söyleyin. Ne söyleyin? Ha, yemek, istediğiniz yemeği söyleyin derken benim öğretmenim diğer öğretmenler ne söylüyorsa sen de onu yiyeceksin demişti. Ve diğer öğrenciler hamburger, pizza yerken ben sebzeli sote yemek zorunda kalıştım. Yani burada sorgulayacağım bir sürü şey var. Birincisi ilkokulda, yani daha çok küçüksünüz. Müdür seni nasıl yemeğe götürsün, o para nereden geliyor? Öncelikle onu söyleyeyim. Ama ilkokul yani geçmiş bir anı. Neyse, o fazla takıldığım bir konu değil ama Öğretmenlerin yemek zevkine de çok hayran kaldım. Gerçekten onlar da hamburger, pizza yerine sebzeli sote yemeği tercih ediyorsa bu sefer diğer öğretmenlerde bir sıkıntı vardır. Üçüncü söyleyeceğim şey, inşallah daha sonrasında nice nice hamburger, pizza yemişsindir. Dördüncü söyleyeceğim şey, o öğretmeni kafana takma. Yani yaşamadım böyle bir şey, bilmiyorum. Yani derece yaptığım oldu ama beni hiç yemeğe götürmediler. Götürselerdi iyi olurdu. Sıradaki anımız çok klasik olacak ama annemle pazara giderken pazarda kaybolmuştum. Sonra tek başıma eve dönmüştüm. Ama annem orada kaybolduğum için bana çok kızmıştı. Yani bu evet bir tık klasik olmuş. Anneler kızabilir bu gibi durumlarda. Ben küçükken hiç pazara gittiğimi hatırlamıyorum. Annemle hiç pazara gitmek huyum değildir. Belki 3-4 defa gitmişimdir annemle pazara. O da en son ne zaman gitmişimdir? 2-3 sene önce gitmişimdir. Dediğim gibi pazar gibi ortamlar benim çok hoşlandığım bir yer değil. Pazar gibi yerler. Yani çok kalabalık, gereksiz kalabalık. Pek gitmeyi tercih etmiyorum. Böyle bir anı da olmadı ama ben mesela çarşıda kaybolmuştum. Çarşıda mesela annem, halamlar falan bayağı kalabalık bir şekilde geziyorduk ve hani onlar mağaza mağaza giriyorlar. Sonra ben ve kuzenlerim de arada tabii. Onlar ne kadar mağazaya girerlerse girsinler, onlar yürüyorlar ellerinde poşetlerle. Biz de onları sadece birbirimizin arasında oyun oynayarak takipleşiyoruz. Örnek veriyorum. Onlar bir mağazaya girerlerse biz ya mağazanın içinde, genellikle mağazanın içi oluyordu. Çünkü mağazanın dışında kalmamıza izin vermiyorlardı. Mağazanın içinde koştururduk falan yani. Mağazadan mağazaya yürüyeceğimiz sırada da koşu yarışı falan yapmaya çalışırdık. Özellikle karoların olduğu yerlerde çizgilere basmama yarışması yapardık. Orada bir anda oyun oynarken annemler mağazaya girmiş, annemler, halamlar. Kuzenlerim de orada oyuna kaptırmış. Ben orada annemleri kaybettim. Sonra yani paniğe hiç de kapılmadım biliyor musunuz? Aşırı rahatım. Gereksiz rahatım. Hani fazla bildiğim yer değil. Buraya daha yeni taşınmıştık sanırsam. Fazla bildiğim yer yok. Hani çok yabancıyım. Eve gitsem gidemem. Birinden yardım istesem. Oturdum ben gerçekten o an kaldırıma oturdum. Annemin gelmesini bekliyorum. Böyle bir sağa bakıyorum, bir sola bakıyorum. Önüme bakıyorum. Aa, o annem mi? Ha yok değilmiş. Hani beklemeye başlıyorum. Zaten çok da geçmedi. 5 dakikada annem beni eliyle koymuş gibi buldu. Neredesin sen dedi.
Öyle de bir anı yani. Benim de buna benzer bir anım olmuştu. Sıradaki anımız. Evet, sıradaki anımız kısa bir anı olmuş. Bir keresinde taksiciyi babam olarak tanıtmak zorunda kaldım ve o gün hayatımın en utanç verici anıydı. Yani şimdi olabilir, hani fazla da detay verilmemiş neden taksiciyi babası olarak tanıtmış vesaire. Zorunda kaldım yazıyor burada. Zorunda kalmışsa yani kimse keyfen gidip de bir taksiciye "Aa, sen benim babam olur musun, ben seni babam olarak tanıtabilir miyim" demez yani. Ben öyle düşünüyorum en azından. Taksiciyi babası olarak tanıtmışsa yani vardır bir nedeni, vardır bir sebebi diyoruz ve geçiyoruz. Evet, bugünkü anılarımız bu kadardı. Bu kadar yazmıştınız sanırım ya da eğer bu kadar yazmadıysanız da okumadığım sadece bir iki tane anı kaldı. Çünkü video daha fazla uzamasın istedim. Bazı arkadaşlarımdan sorular aldım. Neden videoların 10 ile 15 dakika arası? Çünkü ben fazla böyle 20-25 dakika yapıp sizin böyle canınızı sıkmamayı düşünüyorum. Özellikle günümüz TikTok insanları, ben de dahil. Odak süremiz çok kısa. Bir şeye odaklanma süremiz max yani 10 dakika 15 dakika oluyor. Bilemediniz 20 dakika oluyor. Ve bu odak süresinde ben sizleri olabildiğince sıkmamaya çalışıyorum ve eğlenceyi tadında bırakmaya gayret gösteriyorum. Eğer tabii videoların daha uzun olmasını istiyorsanız yazabilirsiniz. Ama ben şu anlık hala videolarımı 10 dakika 15 dakika arasında yapmaya kararlıyım. Editleme açısından da benim için zor oluyor. Videolarımın editini hep kendim yapıyorum. Kendim pişir, kendin ye tarzında çalışıyorum. Videolarımın editini de kendim yapıyorum ve bence bir video için yeteri kadar edit olmasa bile hani en azından eski videolarıma da girip kanaldan bakabilirsiniz. Onlar kadar da kötü videolar çekmiyorum. Profesyonel derecede editörüm diyemem ama dediğim gibi editlemesi de zor oluyor. Yani konuşma süresi uzun olunca doğal olarak yaptığım telaffuz hataları, konuşma yanlışları da fazla oluyor ve onları kesmek, kırpmak, araya bir iki tane komik şeyler serpiştirmek elbette benim için daha zor oluyor. Bu yüzden bence videoların şu anlık 10 ile 15 dakika arasında olması en ideal karar. O zaman yavaştan kapanışı yapalım. Videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yorumları fark ettiyseniz artık açıyorum. Yani istediğiniz kadar, dilediğiniz kadar yorum yapabilirsiniz. Bu konuyla ilgili de bir sıkıntımız kalmadı. Kalın sağlıcakla. Görüşürüz.